Yakında çekimlerine başlanacak olan yeni dizi Kral Kaybederse'nin başrolünü, Kıvanç Tatlıtuğ ile Beren Saat'in paylaşacağı konuşuluyordu. Ancak son gelen bilgiye göre Kıvanç Tatlıtuğ'un rol arkadaşı değişti. Kral Kaybederse'nin başrolü için Kıvanç Tatlıtuğ'a Serenay Sarıkaya eşlik edecek. Kıvanç Tatlıtuğ'un Beren Saat ile başrol oynayacağı konuşulan Kral Kaybederse dizisi için yeni bir isim ortaya çıktı. İddialara göre dizinin kadın başrolünde Serenay Sarıkaya'nın rol alacağı, hatta anlaşma yapıldığı söyleniyor. Bu durumda Kral Kaybederse dizisinde Kıvanç Tatlıtuğ ile Serenay Sarıkaya ilk kez bir projede yer alacak. Kıvanç Tatlıtuğ'un yeni partneri Serenay Sarıkaya, uzman psikiyatrist Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun bir hastasının gerçek hikayesinden esinlenerek yazdığı Kral Kaybederse romanından uyarlanacak olan dizinin başrolü için Kıvanç Tatlıtuğ ile Beren Saat'in rol alacağı konuşuluyordu. Aşk-ı Memnu'dan sonra yine aynı dizide rol alacakları iddia edilirken Tatlıtuğ'un partneri için değişikliğe gidildi. İddialar güçlü bir şekilde yakışıklı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ'un partnerinin Beren Saat değil Serenay Sarıkaya olduğunu söylüyor. Serenay Sarıkaya'nın dizinin kadın başrolü için anlaşma imzaladığı da iddiaları arasında.